Dövüş vardı. Pardon. Yavaş. Pardon. Dövüş vardı bana. Özün aydın. Bu akşam aynı Güzel. Biraz erken gel. Antrenman yap. Doğru söylüyorsun. Ben hemen hazırlanıp geliyorum. <laughs> oh! Tamam yetişir. Nasılsın? gayet iyi. Hadi çık sen. Bu geceki maç yapabilirim. Ağır ol ya. Daha dur. Yorma bu kadar kendini. Sen bize lazımsın. Ben dövüştükçe açılıyorum. Bahisler nasıl? Malı götüreceğiz. Tıktım tıktım içerisi. Herkes seni bekliyor. İyi. Biraz sakin ol. Beni dinle. Otur. Hızlı girme. Milleti azdır. Beklentiyi yükselt. Tadını çıkara çıkara. Üçüncü raunda kadar idare et. Vur ama indirme. Üçüncü raundun başında da yıkıl, kalkma. Ne? Bu gece yenileceksin. Ne diyorsun sen be? Şike mike yapmam. Sakin ol aslanım. Bir dinle. Sen de saçma saçma konuşma. Çıkar dövüşürüm. Neyse o. Aptallık etme. Hem bahislerden payını alacaksın... ...hem de şimdiye kadar aldığının üç katını. İyi düşün. Niye böyle bir şey yapayım ki? adamın arkasında sıkı bir payızcı var. Seni şansa bırakmak istemiyor. Ben de kabul etmiyorum o zaman. Ne olacak? Kabul edersen para kazanacaksın. Etmezsen enayiliğine doyma. Hem para ihtiyacın var diyorsun. Bir gecede üç bin lira. Az mı? Üç bin. Oyun sert görürsün. Sen bilirsin işini. Ben işaret sonra ...ane bir günlük al başına, kalkma. Zımba, bu adamı bulma. Zımba, o adamı bulmam gerekiyor. Ne istersen yaparım Zımba. Beş bin lira kaybettin aptal. Beş bin. Zımba, onunla görülecek bir hesabım var. Ne istersen yaparım. O adamı bul bana. Bul bana Zımba, o adamı. Tamam, tamam. Bul. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.